Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Sizler için yeniden Kanal yedinin sevilen dizilerinden olan Esaret dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntüler getirdik. Esaret dizisinin oyuncularından gelen kamera arkası fotoğraflar, dizi anında çekilen fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Başrollerinde e, Mahassine Merabet ve Cenk Torun'un yer aldığı Orhun ve Hira'nın yepyeni muhteşem karelerini sizlerle paylaşıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Videomu paylaşmayı ve videomuzu destek olmak için yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.